Hayır, hayır kanka dur bekle. Kanka, üzgünüm kanka. Seni çok seviyorum. Kanka dur bekle. Hayır. Kanka. Dur dur Liza, Elif tamam, Elif, Elif tamam. Hayır. Tamam, yapacak bir şey yok. Gitti. Tamam, sakin ol. Hayır. Gitti. Hayır gitti. Ama ben o ablayla boyama yapıyordum. Abla. <laughs> Ab Abla. Hayır. Hayır bu olamaz. Hayır bu olamaz. Hayır. Hayır bu olamaz. Bu cidden olamaz ya. Hayır. Şu kapıyı açar mısın? Şu kapıyı açar mısın ne olur? Ne olur bu kadar ağlama, tamam. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok. Ama gitti. Elimizden gelen bir şey yok. İyi misiniz? Sence iyi miyim? Tamam, elimizden gelen bir şey yok. Tamam, sakin ol. Bir gün sonra. Ya abla artık ağlamayı bırak ya. Ya abla. Niye gitti? Abla bu akşam balo olacak. Yani mutlu olmam lazım. Bana ne? Bana ne? Balo ertelensin. Bana ne? Ben kankam olmadan baloya falan gitmem. Dur ben bir bakayım. İyi misin? Hayır değilim. Ben kankam olmadan baloya falan gitmeyeceğim. Ben kankamı aramaya gidiyorum. Ne bu çok ani oldu ama. Bir plan falan yapardık. Aynen abla. Benim plana ihtiyacım yok. Ben de bir kişi geliyor. Ve kankamı alıp geri geliyorum, tamam mı? Onu alıp geri geleceğim. Tamam mı? Onu alıp geri geleceğim. Ve akşam ona baloya gideceğim. Abla nereye gidiyorsun? Bir kişi benimle gelsin, ben gelirim. Tamam o zaman gidelim. Tamam hadi gidelim. Nereye? Bir, birazdan anlarsın ama nereye? Kankamı bulmaya gidiyorum. Biraz sakin mi olsanız? Ben sakin falan olamıyorum. O benim anaokul arkadaşım, kreş arkadaşım, tamam mı? Onu zor durumda bırakmak istemiyorum. Emre kardeşime bak. Tamam kardeşine bak. Gel ablacığım gel. Ama ama ben korkuyorum. Korkma ablacığım ama abi ya. Üf, onlara bak tamam mı? Ne olur tamam peki.
Gel hadi onu bulmaya gidelim. Yardıma gelelim mi? Bir şey olursa ararım. Onun için özür dilerim. Önemli değil. Hadi gidelim. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı. Hı, kim geldi acaba? Sessizce açayım bari. Umarım abim gelmiştir. Çıkırt. Kızlar. Allah'ıma şükür seni buldum. Kanka. Kan kızlar. Sessiz olun biraz. Tamam mı? Kanka seni buradan çıkaracağım. Ee, iyi bir, iyi bir tanıdığın var mı? Var. Kim? Abin. Arasana kanka. Kanka yasakladılar telefonu. Arayamıyorum. Benimki numarasını gireyim. Kızım ne oluyor orada? Saklanın saklanın tamam. Kalk şuraya saklanın hadi. Ne oluyor orada? Geç geç geç. Yok bir şey olmuyor anne. Derslerimi çalışıyorum sadece. Derslerini çalışsan iyi edersin. Bir şeyin peşindeysen çok fena olacak. Tamam anne, derslerimi çalışıyorum sadece. İyi. Şu kamera, şunu da şuraya koyayım da kameraya alsın. Tamam. Kanka gel. Telefonu attım çözülü. Önemli değil. Hadi hadi. Alo, kimle görüşüyorum? Abi. Abi sen misin? Evet benim Melisa, ne oldu mesajım, ne oldu? Abi çocuk çabuk bizim eve gel ne olur, çabuk bizim eve gel abi ne olur çabuk bizim eve gel. Tamam hemen geliyorum, bekle hemen geliyorum. Teşekkürler Liza, rica ederim. Te- teşekkürler Elif, rica ederim kanka. Çok ses çıkarmayın tamam mı? Tamam. Ne oldu abicim? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Abi ben okuluma geri dönmek istiyorum. Neden dönemiyorsun? Annem de izin vermiyor. doksan yüz alamadım diye beni okula göndermiyorlar ama ben bütün gün ders çalışıyorum. Ben arkadaşlarımın yanına dönmek istiyorum. Ben onlarla artık mutlu olmak istiyorum. Ben onlarla yaşamak istiyorum. Tamam ben çaresine bakacağım. Şu kamera kaydına bakayım. Bu kız bizim arkamızdan plan mı çeviriyor yoksa? Oğlum, annem. Kardeşim neden okulunda değil? Çünkü kardeşin yüz alamadı. İnsan yüz alamayınca evde bütün gün ders mi çalışıyor? Alması lazımdı. Arkadaşları neden burada? Ona yardım etmeye gelmişler iyilik yapıp. Kızım çabuk buraya gel ama anne annem. Çabuk arkamda dur. Anne. Abin alamayacaksın karşı çünkü der, burada ders çalışacak. Notları çok kötü. Hem de çok fena.
Kızınıza böyle bence davranamazsınız. Daha düzgün bir biri olun. Yüz alamadı diye her şey dünyanın sonu değildir. Bütün notları yüz değil. Bir tanesinden doksan sekiz almış. Tamam olabilir. Ders, hayat dersin ibaret değildir. Hayat her şeyden ibarettir. Arkadaşlık, dostluk, eğitim, hak. Ama sizde hiçbiri yok. O okula gidecek, hayır gitmeyecek. Git çabuk çantanı al. Hayır alamaz. Hayır alamazsın. Anne hayır alabilirim. Hıh. Dur. Tutun şu kızım. Gel kanka gidiyoruz. Hayır bırak, bırakın gitmeyecek. Hayır anne gidecek o. Gel kanka hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Telefonumu al. O zaman sen gitmeyeceksin. Hayır herkes gidecek. Hayır bırak beni. Bırak beni. Bırak, bırakmayacağım. Bırak anne onu çabuk. Gel buraya. Hadi gidiyoruz. Geldiniz sonunda. Hoş geldin, hoş geldin ya. Çabuk onu saklayın, çabuk onu saklayın. Alın şu çantayı. <laughs> Geç kanka şu, gel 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 gel. Gel gel gel. Geç şuraya. Gel. Neden kaçıyorsun? Kimden olacak? Annenden mi? Tamam sakin ol. Geç şu kenara. <laughs> Burada kal tamam mı? Bak perdenin arkasına da geçebilirsin. Hayır ben burada iyiyim. Kal burada tamam mı? Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. Tamam sakin ol. Bak biz yanındayız artık. Seni kimse alamaz. Tamam mı? Sakin ol. Bak sakin ol. Tamam mı? Yanındayız kanka, sakin ol. Beni dinleyin çabuk. Kapının önünde durun tamam mı? Siz. Peki. Barikat mı kuruyoruz? Ne yapıyoruz? Evet barikat kuruyoruz. Şu çantayı koyun şuraya. Umarım gelmez annesi. İyi misin? İyi misin kanka? Bak geçti hepsi tamam mı? Ama kanka çok korktum. Bak artık buradasın. Tamam mı? Artık buradasın. Melisa çabuk buraya gel. Hayır hayır. Çekilin. Hayır çekilmiyoruz. Çekilin dedim çabuk size. Çekilin. Bence çekilmeseler de olur. Sizin kızınıza davranışınız çok kaba bir şey durum. Ne oluyor burada? Ne oldu hanımefendi? Bir dakika bir dakika. Çocuk çekilin çekilin. Ne olur hanımefendi? Biraz uzaklaşın kızım, çekil buradan. Ne oldu? Ben kızımı alıp evime gitmek istiyorum ama bunlar izin vermiyor. Neden izin vermiyorlar? Bana benim ben kızıma istediğimi yaparım ama onlar izin vermiyor. Siz kızınıza ne yaptınız ki izin vermiyorlar? Ben kızıma bütün yüz alamadığı için bütün gün ders çalıştırdım. Hanımefendi sence bu normal bir şey mi? Tabii ki de izin vermezler. Aferin çocuklar, iyi ki de izin vermemişsiniz. Hanımefendi sizin yaptığınız çok yanlış bir şey, bir şey. Ben çocuğumu istediğim gibi alabilirim. Çocuğunuza böyle yapacaksınız alamazsınız. Kızım gel bakayım çabuk buraya. Hayır hayır hayır. Alamazsınız. Alamazsınız. Bal gibi de alırım tamam mı?
Bal gibi de alırım. Hayır alamazsınız hanımefendi. Bir daha kızınızı almayacaksınız, tamam mı? Tamam mı? Bir daha alamayacaksınız. Nedenmiş? Kızınızı öyle davranmay- davranmayacaksınız çünkü. Aman be kalıyorsa kalsın ya. Bu size size mi size, sizle mi uğraşacağım ben? Kızım da kızım. Kızıma istediğimi yaparım, tamam mı? İşte sorun burada. Siz kızınızı istediğinizi yapamazsınız. Yapabilirim. Yapamazsınız hanımefendi. Üf. Oh be sonunda kurtulduk. Sonunda iyi misin kanka? İyiyim. İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin tatlım benim? İyi misin? İyiyim iyiyim. Gel bakayım şuraya otur. İyisin değil mi kanka? İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hepinize. Rica ederiz tatlım benim. Hadi akşam balo var. Şimdi hazırlanın, tamam mı? Peki. Hadi biz de gidelim. Bak kanka artık geçti hepsi, tamam mı? Bak geçti. Artık öyle bir durum yok. O durum bir kere oldu, tamam mı? O durum bir kere oldu ve bitti. Haklı. Tamam hadi artık inelim Amber. Bu yüzün ifade, yüz ifadesini bir bırakın kanka. Geçti artık, sen biziz, tamam mı? Giy bakayım Amber şunu. Kıyafetini giyeyim abla. Çok güzel oldun Amber. Şimdi sen bu odadan çık, tamam mı? Ee, şimdi <clears throat> sen gel kanka. Kanka sen giyin. Oo, senin kıyafetine bakıyoruz. Benim kıyafetim. Hayır, ben bunu giyeceğim. Oo, ben de bunu giyeceğim. Şu şu boşta mı kalıyorsa ben giyeyim mi? Giy giy. Çok güzel. Çok güzel oldunuz. Ben de şunu giy takayım. Şunu ben. Şunu da ben alayım. Yanımda boyama bilekliği kaldı. Heh. Şöyle. Tamam, böyle bunun bir tane tokası vardı kanka ama. Bilmiyorum ki kanka ya. Ha, ben şunu almış aldım. Hı. Oldu. Şimdi ben de giyineyim kızlar, bir dakika. Benim kıyafetim nerede?
Heh, buradaymış. Evet oldum. Çok tatlı tatlı oldum. Geldim. Oo, çok güzel oldunuz. Ablacığım sen bunu giymek ister misin? Oluyor abla. Aslında daha güzel bir şey verecektim sana ama ablişkom. Yo abla. Allah Allah. Heh. Çok pardon, şimdi devam ediyoruz. Abla ben bununla gideyim. Ben elbise giymek istemiyorum. Çok rahatsız. Emin misin? Eminim eminim abla. Tamam o zaman ben şuna telefonumu koyayım. Telefonum nerede benim ya? Heh. Ben de şu an telefonumu koyayım. Ben yolda giderken şarkı dinleyeceğim. Tamam. Hadi ya şu yüz ifadesini bırakın da artık inelim, tamam. <coughs> Ben şunu giyeceğim. Ben bunu da giyeceğim. Ha, ben bunu giyeceğim. Ya benim güzel bir şeyim yok. Bizimkileri giy. Bunu giyeceğim ben de. Hadi. Biz hazırız hocam. Tamam ben de hemen hazırlayıp geleyim çocuklar. Ben de hazırım çocuklar. Hazır mısınız? Hazırız hocam. Oo, çok güzel olmuşsunuz çocuklar. Evet hocam. Tamam o zaman hadi gidelim. Ya hocam biz böyle nereye geldik ya? Aynen hocam biz kon e, şeye gelmeyecek miydik? Ben bir sürpriz yaptım ve sizi konsere getirdim. Ne? Yuppi! Çok güzel. Hadi hocam gidelim artık ya. Hadi gidelim gidelim. Gidelim hadi kızlar gelin. Geliyorum. Gelin. Çok ben buraya hayalimdeki yer. <gasps> Çadırları ayarladım çocuklar ben önceden. Aa! Harika. Ay hocam hiçbir beni beklemiyor ya. Mutlusun değil mi kankacığım? Mutluyum hem de nasıl? Kızlar bu ım, bu ikisi sizin çadırınız. Diğeri de erkeklerin çadırı. Hocam burada kıyafet bile var. Aa! Evet çocuklar her şeyi ayarladık diyoruz işte. Hocam ya çok güzelmiş ya. Konser zamanına kadar burada takılın çocuklar. Ben yemekhaneye gidiyorum.
Ben yatacağım vallahi. Ben de yatacağım konser için ama öf, her yeri kapladın. Gel biz şuradaki çikolatalardan yiyelim. Tamam. Yuppi abla, benim biraz uykum geldi ama ya. Sabahtan beri oraya buraya koşturuyoruz. Tamam ablacığım, uyu, sen uyu istersen. Tamam abla. Kanka ya çok iyi burası. Aynen kanka. Şunu da şuraya koyayım şunları. Şu güneş gözlüğünü çıkartayım da şuraya koyayım. Şu kenara. Hı. Tamam kızlar, bırakın şunları da gidelim. Tamam. Ben şurada saç baş yaptıracağım bu arada. Saçımı falan yaptıracağım. Peki. Şunları şuraya koyalım. Kızlar çantaları şuraya koyabilirsiniz. Abla ben yaptıramam değil mi? Makyaj yaptıramazsın tabii ki de ablacığım. Abla ben yemek acıktım biraz. Yemek bölümüne gidiyorum. Peki ablacığım, çok uzaklaşma. Tamam. Merhaba. Merhaba tatlım. Hadi kızlar makyaj yaptıralım, şey yaptıralım ya. Kızlar biz baloya gelmeyecek miydik? Ben altta bir çantamı kaybettim. Her şey olan olmuş. Kanka biz konsere geldik. Hoca bize sürpriz yapmış. Hii, harika bu. Ha, tabii harika canım. O yüzden hadi şimdi makyaj yaptırmaya gidiyoruz. Tamam hadi geleyim. Saç falan da yaptıralım mı olur? Kanka bırak şunu şuraya. Hmm. Şimdi ilk önce ben yaptıracağım bu arada. Ben yani ben yaptıracağım. Hmm. Ben kızlar bakın bunu yaptıracağım. Rengi ise... Hmm. Tamam. Nasıl oldum? Kanka çok tatlı oldun. Hadi sıra sizden. Ben yaptırırım bir dakika. Ben saçımı böyle yaptıracağım. Ve siyah yapacağım. Emin misin? Eminim. A, a, a. Oldu oldu. Sıkıntı yok. Tamam ya, benim tarzımı bir dakika değiştiririm. Tam oldu bana. Aynen oldu. Şimdi de bende. Aa, saçımı böyle ördüreceğim. Hangi renk olsun? Pembe pembe isterim. Pembe isterim. Aa, çok tatlı güzel oldu. Aynen kanka baksana. Çok tatlı oldum. Bir dakika şimdi sıra bende. Ben saçıma kesim istiyorum. Hangi renk istiyorum? Mor.
Ya çok mu kötü oldum? Hayır canım, tatlı oldun. He tamam. Hadi kızlar şu hallerimizle bir fotoğraf çekinelim. Tamam hadi şunu da takayım. Tamam bir dakika ben de şuraya oturayım. Yanına oturabilir miyim kan? Yanına oturabilir miyim? Tek kişilik gezginim. Önemli değil. Yoksa düşeriz. Şimdi güzelce bir lise hayatım diyeceğiz, tamam mı? Üç deyince. Üç, iki, bir. Lise hayatım. Aa çok güzel oldu. Dört tane çekelim kızlar. Herkese bir tane. Vallahi çok güzel oldu. Bir dakika bir tane daha. Tamam çok güzel oldu. Birazdan konser başlayacak. Hadi şunları bırakıp gidelim artık. Yan tarafta ya zaten. Tamam tamam hadi otobüsü de kaçırmayalım. Saatleri var zaten. Şu fotoğraflarımızı şuraya koyalım. Kanka sen her şeyi bırak hadi. Tamam geldim geldim. Telefon falan da bırakalım. Abişkom gel bak gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Dur şunu yiyeyim bari. Neyse. Ya hadi ya. Hadi gidelim, yok gidiyormuşuz. İlk ben ineceğim, ilk ben, ilk ben ineceğim. Ah. İkinci yerde bölüm baksana ikinci yerdeki bölümlere. Hadi kızlar gidelim. Dur kanka kardeşim benim kucağımda kalsın. Kalsın kalsın kanka. Hadi gidiyoruz hocam biz e, kaçırmayalım diye. Tamam hadi çocuklar gidelim. Geldik. Hadi gidelim inelim artık. Şu alana bakın. Kanka bize bir şarkı söylesene. Tamam. O bizim sınıfta şarkıcı mı varmış? Varmış ya. Hadi abla yaparsın. Uhu. Hadi bakalım.
Hadi abla söylesene ya. Tamam ya, utandım. Aa! Ay utandım, hadi gidelim ya. Benim niye konserimi dinliyoruz? Hadi başlayacak. Gelin gelin, geldik geldik. Ya ışık alacağım, ışık alacağım, ışık alacağım. Tabii ki de bunu almalıydım. Ya bize kalmadı ya. Aynen bize bırakmadılar burada. Neyse hadi gidelim. Gelin çocuklar, biz diğer tarafa geçelim. Peki hocam. Durun beni bekleyin ya. Hadi geçelim. Dur ablacığım, bak sen de şuraya geç. Tamam abla.